Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bugün size Fransa'dan son yaşanan Fransa'dan bahsedeceğim. Son olarak Erdoğan'ın Macron'a anormal bir şekilde kızdığını, Fransız mallarını protesto etmemiz gerektiğini anlatmasını, nedenlerini bahsedeceğim. Şimdi buna Avrupa'da ciddi bir İslamofobi diye bir şey olduğu söyleniyor. Yok mu? Peki ama sus, mırla ha. Hele mırla sen, tamam. İslamofobi olduğu söyleniyor. İslamofobi esasında İslamofobi yok da var gibi bir şey. Neden bunu söylüyorum? Şimdi önce Avrupa'daki sorundan bahsetmek lazım. Buna İngiltere'yi de dahil ediyorum. Hep bahsediyorum. İşte sömürdükleri ülkelerin insanlarına vatandaşlık verdikten sonra ciddi sorun yaşamışlar. O insanlar işte İngiliz olarak, Fransız olarak ya da Belçika olarak kendi ülkelerine geri dönmüşler işte ya da işte ne bileyim ben hangi ülkeye derseniz geri gelmişler vatandaşlık olunca. Ciddi bir eğitim sorunu. Ana dilleri gibi sömürüldükleri ülkelerin dillerini biliyorlar ama ciddi bir eğitim sorunu da var. Fakat esas önemlisi entegrasyon meselesi. Şimdi ben 71 yılından itibaren yurt dışında yaşadığım için bu entegrasyonun ne mene bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Çok ağır bir şekilde yaşadım esasında. İstediğiniz kadar eğitimli olun ki 13,5 yaşındaydım, ne kadar eğitimli olabilirsiniz yani. Ama yaşıyorsunuz. Birincisi şöyle bir şey söyleyeyim. Yabancı ülkeye gittiğinizde, yaşamaya başladığınızda dininiz ve milliyetçiliğiniz artıyor. Benim dini olarak bir sorunum olmadı ama milliyetçiliğim arttı. 13 yaşına gittiğimde ayrılmayacağız. Anladım, tamam. Ama sus. O dönemde arttığını ben biliyorum. Yani en olmadık şeyleri özlüyorsunuz. Hele o dönemde İngiltere'de bu kadar Türk yoktu. Görüştüğünüz insan sayısı parmak kadar. Çok ciddi bir şekilde sorun yaşıyorsunuz ve artıyor bu duygu. Milliyetçi olmaya doğru gidiyorsunuz. Bu Avrupalı için de aynı mıdır bilmiyorum. Belki yani insan beyni böyle çalışıyor. Onu tam bilemiyorum. Ama bu sadece yurt dışına gittiğinizde değil esasında. Eğitimsiz toplumlar Entegrasyonu sadece yurt dışında yaşamıyorlar. Entegrasyon sorununu kendi ülkelerinde de yaşıyorlar. Şimdi ben Fenerbahçe'de, Erenköy'de doğdum ama Fenerbahçe'de büyüdüm 5 yaşından itibaren. Fenerbahçe işte İstanbul'un en zengin insanların oturduğu bir Kadıköy öyleydi. Neden Kadıköy öyleydi? Bu konuşmayı geniş tutmaya çalışıyorum çünkü her şey birbirine bağlıyor. Kadıköy İstanbul'un esasında bir yazlık semtiydi. İstanbul bu kadar büyük olmasının nedeni Kadıköy'le İstanbul Avrupa yakasıyla Asya yakasını ayrı iki il yapmamaları nedeni Kurtuluş Savaşı'na dayanıyor. Yalova'da Kurtuluş Savaşı'na dayanıyor. Yalova'nın Kocaeli'ni geçtikten sonra İstanbul'a bağlı olması hep komik gelmemiş midir size? Yani şimdi il oldu ayrı bir şey ama eskiden arada bir şehir olmasına rağmen İstanbul'a bağlı olması, hiç araştırdınız mı bunun nedeni? Kurtuluş Savaşı verildikten sonra işte bürokrasi izin istiyor. İzne çıkmak istiyor. Fakat işte Osmanlı yıkılmış, yerine Cumhuriyet kurulmuş, çok ciddi sorunlar var, savaştan çıkılmış, açlık var, kıtlık var, para yok. Atatürk ya da başka, yani hükümet izinleri yasaklamış. Fakat sorun büyük, herkes bir izin istiyor, bir şekilde izne gitmesi, yani insanların psikolojileri de bozuk. Bir dinlenmeleri, kafalarını rahatlatmaları gerekiyor. Onun üzerine kimin aklına geldiğini bilmiyorum. Tarihte o yok. Hepsi Atatürk olarak geçiyor. İstanbul'a yakın denize olan bir tatil yeri bulundu deniliyor. Bir tek yer var, Yalova. Yalova İstanbul'a bağlanıyor. İşte o zaman tatile çıkmamış oluyorlar. İşte İstanbul Valisi izne gidecek. Hayır, İstanbul içinde. Ulaşılabilir, hemen gelebilir bir yerde. Vali yardımcısı, emniyet müdürü, işte Milli Eğitim Müdürü, Defterdar Müdürü, aklınıza kim geliyorsa. Ya da Kadıköy Kaymakamı ya da Şişli Kaymakamı. Hepsi kimse sever Yalova Kaymakamı'nın çıkışı nedeni o. Çünkü giden bütün mülki amir Yalova Kaymakamı'nın üstünde. Hepsi daha şeyli, o espri oradan çıkıyor. Kadıköy böyleyken ilginç bir şekilde Fenerbahçe'de bu söylediğim 61, 62, 63, 65'li yıllar Fenerbahçe'de iki tane kahve vardı. Biri Sivaslıların, birisi Ankaralıların. Fenerbahçe gibi işte sosyetik bir yerde, zenginlerin olduğu bir yerde. Neden böyleydi? Çünkü Ankara'dan gelen, işte Sivas'tan gelen ya da Diyarbakır'dan, Tokat'tan gelen İstanbullu'ya entegre olmuyor. İstanbullu gibi yaşamıyor. O kendi memleketinin gelenekleri, ananeleriyle beraber yaşamak istiyor. Ne yapıyor? Burada bir ev kiralıyor, gelmiş. İşte sonra teyzeoğlu, amcaoğlu falan filan derken o mahallede kolonileşiyorlar ve kendi kahvelerini. Hiçbir zaman İstanbul'la iç içe yaşamıyor.
Daha sonra tabii bu büyüdükçe bu sefer ilçelerin dernekleri ve kahveleri olmaya başlıyor. İşte Sivas Sevenler Derneği bitiyor, işte Zara Sevenler Derneği başlıyor. Giresunlular Derneği bitiyor, işte Şebinkarahisarlılar Derneği başlıyor. Bu böyle çoğalıyor. Neden? Çünkü hiçbir tanesi kendi memleketindeki o başka şehre adapte olamıyorlar, entegre olamıyorlar. Doğal olarak da Fransa'ya da Almanya'ya da gidenler, turist olarak gidenler haricinde ama öğrenci olarak, ama darbeden dolayı kaçmış devrimci ya da ülkücü olarak, ama işçi olarak 60 sonrası Almanya'ya gidenler. Hiçbir tanesi severek belli bir amaç uğruna, yani kendi inisiyatifleriyle gitmedikleri için o ülkeye, Fransa'ya, Almanya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya entegre olmuyorlar. Bunun bir çeşitli nedenleri var. Birinci nedeni eğitimsizlik. İkinci nedeni eğitimsizlikle beraber kendi dilinin gramerini bilmeyen insanın başka dili öğrenmesi çok zor. Hepsi tek tense dediğim işte zamanda konuşmaya başlıyorlar. Kürtlerin de en büyük sorunu budur. Kürtlerin ana dilini evde öğrenmeye başlaması ama sonra Kürtçeyi Türkçeyi istediği gibi öğrenememesinin nedeni budur. Kürtçeyi konuşuyor ama Kürtçe okuma yazmayı ve Kürtçe grameri bilmiyor. Kendi gramerini bilmediği zaman başka dilin gramerini çözemiyorsun. Bu çok zor bir şey. Ben orta sondan sonra gittim, lise yaşamına gittim. Özel okullarda olmama rağmen ben zorlandım ama ciddi bir şekilde ve fazla saat olarak Türkçe dersi alıyorduk biz. O zaman çözdüm. Yani bir dilin gramerini bilmek zorundasın. Bilmediğin zaman o dili öğrenemiyorsun. Dili öğrenemediğin zaman korkuyorsun ve entegre olamıyorsun. Ayrıca dediğim gibi milliyetçilik ve dini yanların çoğalmaya başlıyor yabancı ülkede. Çünkü kendini yalnız hissediyorsun. Sığınacağın yer orası. Sığınacağın insanlarla beraber din ve milliyetçilik duyguların artmaya başlıyor. Bunu sadece eğitimsiz insanlar yapmıyor. 80 sonrası giden devrimciler de hepsi aynı mahalle etrafında bütünleşmişler. Şimdi bir başka sorun bu hem işçi olarak gelenlerden, darbeleri saymıyorum çünkü çok fazla bir insan yok. Öbürlerine oranla çok fazla, çok ciddi insan sayısı var ama diğerlerine oranla çok fazla insan yok. Ama kolonilerden gelen, sömürülen ülkelerden gelen ve işçi olarak gelenlerin sayısı çok ciddi bir şeydi. Fransa ve Almanya'daki Müslüman sayısı %5 ile 6 arasında. Bu çok ciddi bir rakam. Peki bu İslamofobi dedikleri olay ne zaman böyle yükselmeye başlıyor? Şimdi ilk başlarda ciddi bir tepki var ama bu ülkeye sirayet etmiş bir şekilde değil.
Mesela evinin küvetinde kurbanda koyun kesen bir insan yakalandığında Almanlar dehşete düşüyorlar. O dini vecibesini yerine getirirken bütün Almanya televizyonları, gazeteleri dehşet içinde bunu izliyorlar. Bu hayvanla başlayan dini, adına ne diyeceğimi bilemedim, dini vahşet, hayvanın da küvette kesilmesi bir vahşet çünkü. Bu dini vahşet insanların katledilmesi noktasına geliyor. Bu IŞİD'in, işte El-Kaide'nin falan bunların yükseldiği bir dönemde Avrupa'da ciddi katliamlar başlıyor. Kamyondan giriyorlar, tırlan giriyorlar, bombalıyorlar falan filan. Aklınıza gelebilecek ki bunların hepsini siz de izlediniz, televizyonlarda, gazetelerde gördünüz. Akıl alacak bir şey, bir sınırı geçiyorlar. Ve en son Fransa'daki başı kesilen öğretmen noktasına geliyor. Şimdi bu olayı tersinden düşünmeye başlayın. Türkiye'nin nüfusunun %6'sını Hristiyanlar olarak düşünün ve birdenbire Hristiyanların gruplar halinde sizleri yok etmeye başladığınızı düşünün. Burada tartışacağınız nokta Hristiyanların işte şu grubu yapıyor da bu grubu yapmıyor bilmem ne falan filan mı olur? Hristiyanlığı incelemeye mi başlarsınız? Yoksa Hristiyanlardan ciddi bir şekilde korkup o korku yavaş yavaş nefrete mi dönüşür? Kesinlikle nefrete dönüşür. Eğer benim gibi gazeteci değilseniz, benim gibi bir sürü arkadaşı kastediyorum, siyasetle ilgilenmiyorsanız bunu Müslümanlardan nefret etme noktasına gidersiniz. Hiçbiriniz Müslümanların şu grubu yapıyor, bu grubu yapıyor, eğer politik bir insan değilseniz, bunları incelemiyorsanız böyle bir ayrım yapmak zorunda. Halk bunu yapmak zorunda değil. Macron da siyaset yaptığı için, halkın bunu algılamadığını bildiği için bu şekilde fundamentalistlere karşı bir tavır almak zorunda. Siz bütün Fransız halkına ya da Alman halkına 5 yaşında kızın başını kapattığınızda onun normal bir şey olduğunu anlatamazsınız. Komşularınıza anlatamazsınız. Bunu ben yıllarca çok tartıştım. Şimdi o yüzden bu programda tartışmak istemiyorum ama beni hep başörtüsüne karşı insan olarak bildiler. Ben başörtüsüne karşı olmadım. Bir, erkek zihniyetin kapattığı kadının kafasını kapatmasını kadın özgürlüğü olarak görmedim. Çünkü kadın kendisi yaptığı bir şey değil. Erkek egemen toplumunun örtünmesiyle kendisini örten ve bunu ondan sonra kendisinin bir isteği zannetmiş bir toplum. Bütün Müslüman toplumu kastediyorum. İki, Kur'an-ı Kerim'in 18 yaşından önce okunmasının sakıncalı, bütün din kitaplarının 18'den önce okunmasını sakıncalı buluyorum. 18'den sonra insanların okuyup karar vermesi gerektiğine inanıyorum. Beyin belli bir olgunluğa eriştikten sonra bunların olması gerektiğine inanıyorum.
İkincisi dediğim gibi, üçüncüsü dediğim gibi daha hiçbir şeyin farkında olmayan 5 yaşında, 6 yaşında bir çocuğun kapatılması, onun tek düze bir politikayla ve yavaş yavaş canavar olarak yetiştirilmesi demektir. 2 kere 2 4, bunun başka hiçbir şeyi yoktur. Şimdi başka bir mesele tabii, siz eğer devlet olarak daha Demirel'den başlayan, Demirel'in söylediği bir laf çok önemlidir. Bana sağcılar cinayet işliyor dedirtemezsiniz demişti. O zaman Demirel'e çok saldırılmıştı. Demirel şunu söylüyordu esasında. Evet öldürüyorlar ama bana öldürtüyor dedirtemezsiniz. Ben bunu kabul etmiyorum. Bir başbakan olarak kabul etmiyorum demişti. Bunun aynısını ilk bu eylemler olduğunda esasında Recep Tayyip Erdoğan da söyledi. Bana Müslümanlar cinayet işliyor dedirtemezsiniz. İşte o yapanlar katliamlar Müslüman sayılmaz lafları. İyi de ben bunu bütün Alman halkına, bütün Belçika halkına, Fransız halkına anlatamam. Müslümanları gruplar halinde alıp işte şu Şii'dir, şu Suni'dir, şu Şafi'dir. Bunu anlatma diye bir şeyim de yok. Ama bunu Avrupa hükümetlerinden oturup anlatmaya çalışırım. Neyin yerine bunu yaparım? Buradan Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gönderdiğiniz imamları, hocaları, vaizleri MİT elemanı gibi göndermek yerine bunları anlatacak insanlar olarak gönderirseniz bunları onlar da anlatabilirler. O zaman Fransa devleti bunu İslamiyet olarak almaz da DAEŞ diye bilse bile bugünkü gibi bu şekilde açıklar. Zaten Fransa devletinin Macron'un açıklaması da fundamentalist hareketlere karşı, yani şeriatı düşünen ve onun için her türlü barbarlığı, gaddarlığı yapanlar için. Siz bunu anlamayıp hepsini İslamofobi içerisine sokarsanız o zaman yapacak bir şey yok. Fransa haklı olur, Almanya haklı olur ki haklıdır da. Çünkü orada bilmem ne meydanında ya da bilmem ne sokağında tırlarla insanları öldüren, havaalanında bombayla insanı öldüren Müslüman olduğunu söyleyen bir grup. Kendisinin daha doğru, öbürünün yanlış Müslüman. Bu Fransız'ı ilgilendirmez, ölen Fransız'ı, komşusu ölen Fransız'ı hiçbir tanesini ilgilendirmez. Bunu ona anlatamazsınız. Nasıl ileride böyle bir şey Hristiyanlar tarafından bana yapılsa bana anlatamayacağınız gibi. O zaman ben çıkıp da, ben derken kendimi kastetmiyorum, genel anlamda söylüyorum. Aa, bunu Katolikler yaptı, biz Protestanlara hoşgörüyle davranalım. Bunu halka anlatamazsın, böyle bir şey yok. Yok evangelistlerdi, yok şunlardı, bunlardı, şimdi tartışıyorlar. Amerika'daki olaylar işte evangelistler şöyleymiş, böyleymiş. Halkın pek umurunda değil bu. Halk bunu dinleyerek Amerika'daki seçimi değiştiremeyecek. Amerika'nın sana koyduğu tavrı değiştiremeyecek. Fransa'daki son yaşanan olay ve Macron'a çıkış hala bugünkü iktidarın IŞİD'i, ÖSO'yu, işte buna benzer örgütleri desteklediğini, onlara laf kondurtmadığının bir göstergesidir. Hala MİT tırlarının nereye gittiğini saklayan hükümetin tavrıdır. Hükümetin mi yoksa Erdoğan'ın mı yoksa derin devletin mi, artık hepsi birbirine karıştı. Ve son Bakanlar Kurulu'nun İçişleri Bakanı ve bir iki bakan mecburen pandemi çıktığı için Sağlık Bakanı haricinde olan biten hiçbir şeyden haberi yok zaten. Olması da gerekmiyor. Erdoğan ve 2-3 tane yardımcısıyla yalaka bir devlet bahçelisi var yanında. Neredeyse 30 yıllık parti başkanı ama Marie Antoinette'le ekmekle pasta olayını bile bilmeyen, eveleyip geveleyen bir parti başkanı Türkiye'yi yönetiyor şu anda. Devlet Bahçeli 2 dakikalık konuşmasında şaşırıp biz sonra biz bunları bilmeyiz deyip de kahkaha atan, bilmiyorsan orada olmayacaksın. Kahkaha atılası durumda olan sensin. Bilmediğin şeyi konuşmayacaksın. Bilmediğin siyaseti yapmayacaksın. Siyaseti böyle yapıyorsan Avrupa sana böyle davranacak. Çünkü Avrupalı orada Müslüman birisinin yaptığı katliamı Müslümanların arasındaki gruplara göre ayırıp öbürlerini çok seviyoruz diye bağrına basmak zorunda değil. Çünkü ölüyor. Çünkü kafası kesiliyor. Senin ülkende Boğaz'da askerin kafası kesilirken, askeri öğrencinin kafası kesilirken, askeri öğrencinin kafası kesilirken sokaklara bu halk çıkmayabilir. Ama Fransa öyle değil. Sokaklara çıkar, öğrencisi de çıkar, öğretmeni de çıkar. Hiçbir iş yapmayan insan da çıkar. O zaman da devlet, Cumhurbaşkanı bu tavrı almak zorundadır. Çünkü onun için insan kıymetlidir, insan yaşamı önemlidir. Senin için önemli olmayabilir. Daha yeni bir tweetten dolayı işte gözaltına aldığın, ondan sonra serbest bıraktığın, sonra tweet atmaya devam ettiği için tekrar gözaltına aldığın, polis olan kardeşini de başka bir yere sürdüğün bir insan var. O insanın babası kanser, eşinin de gözleri rahatsız ve görmüyor. İki çocuğum da birisini hapse atmışsın, birisini sürmüşsün. Polis salonunda sürmüşsün. İki çocuğum yanımda değilse annesine kim bakacak deyip hastaneden çıkıp görmeyen karısına kanserli haline bakmaya çabalayan insan. Dün kanserden öldü. Bu bir intihardı. Bu bir tavırdı ve intihardı. Senin tavrın bu işte. Senin tavrın bu olduğu için sen halkına bunu anlatamazsın. Ama Fransız anlatır, ama Alman anlatır. Ama Belçikalı anlatır. Ya da Hollandalı anlatır. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Son olarak şunu söyleyeceğim. Sen belki de Fransa'dan aldığın, şimdi Fransız mallarını yasaklıyorsun ya halkına. Öyle bir şey söylemişsin ya, o arabalar yakılacak mı bilmiyorum. Emine Erdoğan çantasını saray bahçesinde, hiç önemli değil bunlar. Yakacak mı, atacak mı? Bunlar hiç önemli değil. Sen Fransa'dan aldığın silahları, acaba işte gönderdiğin silahlar içerisinde var mı yok mu?
Avrupalı bunları biliyor. Bir gün bunların hesabını hem Türkiye içerisinde hem Avrupa'da çok ağır bir şekilde ödeyeceksin. Onun için İslamofobi dediğimiz olay İslam'a karşı olan bir Avrupalı yüzünden değil, fundamentalistlerin yaptıklarından dolayı ve onlar da Müslümanın içindeki grupları birbirinden ayırmak zorunda değil. Halka bunu anlatamazsınız. Evet, tekrar söyleyeyim, programın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.